Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırpar cacığıyla geldim. Herkes bu lezzeti bilmez ama farklı lezzetlere açığım diyorsanız hadi gelin birlikte yapmaya başlayalım. Bunu soğukluk olarak bilenler de var. Farklı farklı yerlerde farklı isimleri var. Öncelikle biz bunu bahçeden topladık. Köklerini bu şekilde koparıyoruz ve çok kalın olan bu orta kısımları çok aşırı kalın ve kartsa onları atabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Ama bakın bu tazecik, çok güzel, bahçeden yeni topladık, su gibi. Köklerini, çamurlu yerlerini koparıyoruz ve güzelce tertemiz içerisinden otları ayırıyoruz ve yıkıyoruz arkadaşlar. Sizler de pazardan, marketten aldıysanız onları bu şekilde temizleyip yıkayıp yapmaya başlayabilirsiniz. Temizledik, yıkadık, bayağı bir suyun içerisinde beklettik çünkü çamur bırakıyor. Bahçeden yeni topladığımız için. Evet, şimdi ufak ufak minik minik doğrayacaksınız. Pırparlarımın hepsini böyle ufak ufak doğruyorum. Evet, şimdi doğrama işleminin sonuna geldim ve bunu bir kaba su katıyorum. Suyun içerisinde bekletiyorum. Birkaç su yıkayıp süzüyorum. Bunu çok güzel yıkamanız gerekiyor. Öncesinde de yıkamıştım. Daha sonra tekrar yıkadım ve şimdi bir tencereye alıyorum. Yıkamış olduğum pırparların hepsini tencereye alıyorum. Evet, şimdi hepsini aldım ve üzerine su ekliyorum. Evet, bu şekilde pırparla denk olacak şekilde suyunu ekledim. Biraz daha katabilirsiniz. Şimdi burada hafif hafif kaynar geliyor. Rengi değişince direkt altını kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada hala yeşil. Rengi böyle biraz açılınca bakın bu şekilde artık tamam. Tadına da bakabilirsiniz. Yumuşamışsa eğer direkt altını kapatabilirsiniz. Çok fazla ezilince lezzetli olmayacaktır. Bu şekilde çok güzel olacaktır. Şimdi altını kapattım ve sıcak suyun içerisinden süzüyorum. Daha sonra yıkama işlemi tekrardan yapıyorum. Şimdi tüm pırparlarımı süzgecin içine aldım ve süzgeçte güzelce soğuk suyla şoklayıp yıkıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce yıkıyorum. Elimle karıştırıyorum ve yıkama işlemine devam ediyorum. Şimdi bir yandan yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Şimdi 4-5 diş sarımsağı tuzla dövüyorum. Evet, sarımsağı güzelce dövdüm. Evet, şimdi yoğurdumu bir kaba aldım, güzelce çırpıyorum.
Evet, biraz çırptıktan sonra dövmüş olduğum sarımsaklarımı yoğurdun içerisine alıyorum. Güzelce karıştırma işlemine devam ediyorum. Bu kap biraz dar olduğu için daha geniş bir kapta karıştırma işlemini yapıyorum. Hepsini tamamen içerisine alıyorum. Pırparları yoğurdun üzerine alıyorum. Dediğim gibi kabım biraz ufak olduğu için şimdi büyük bir kaba alıp güzelce karıştırıp dolaba atıyorum. Daha sonra bunu yedikçe sulandırabilirsiniz. Bu şekilde dolapta muhafaza edebilirsiniz. Birkaç gün bu şekilde dolapta bekleyebilir. Dilerseniz aynı günde tüketebilirsiniz ama soğuk tüketmenizi en güzel hali soğuk soğuk yenmesi. Evet, şimdi böyle isterseniz tabağınızda sulandırabilirsiniz. İsterseniz derin bir kapta kaç kişilik yapmak istiyorsanız sulandırabilirsiniz. Dolaba sulandırıp atmayın. Direkt yoğurtlu bir şekilde dolapta bekletebilirsiniz. Daha sonra yiyeceğiniz kadarını sulandırabilirsiniz. Sulandırma işlemi de dediğim gibi çok az su katıyorsunuz. Tuzu her şeyi içerisinde bu şekilde servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi faydalı bulmuşsunuzdur. Sizlere de afiyet olsun. Farklı tariflerde görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.